Artı kırk dokuzdan hepinize merhaba. Almanya, iki bin otuz üçte Japon ekonomisini geçecek. Merkezi Londra'da bulunan Ekonomi ve İş Araştırmaları Merkezi'nin raporuna göre, dünya ekonomisi G S Y H'si ilk kez iki bin yirmi ikide yüz trilyon doları aşacak. C E B R yıllık Dünya Ekonomi Ligi tablosu raporunun iki bin yirmi iki yılı versiyonu yayımlandı. Rapora göre, dünya ekonomisi iki bin yirmi ikide ilk kez, önceki tahminlerden iki yıl önce, cari fiyatlarla yüz trilyon doları aşmaya hazırlanıyor. C E B R, geçen yıl dünyanın G S Y H'sinin ilk kez iki bin yirmi dörtte yüz trilyon doları aşacağı tahmininde bulunmuştu. Çin, iki bin otuzda A B D'yi geçerek dünya ekonomisinin en büyüğü olacak. C E B R, bir yıl önceki tahmininde Çin'in A B D'yi iki bin yirmi sekizde geçeceğini öngörmüştü. Çin'in ekonomik büyümesi iki bin yirmiden iki bin yirmi beşe kadar olan dönemde ortalama yüzde beş virgül yedi, iki bin yirmi altı iki bin otuz döneminde yüzde dört virgül yedi ve iki bin otuz iki bin otuz beş döneminde ise yüzde üç virgül yedi olacak. C E B R'in öngörülerine göre, Hindistan, dünyanın en büyük altıncı ekonomisi Fransa'nın sıralamasını gelecek yıl tekrar elinden alacak ve iki bin otuz birde de, daha önce tahmin edilenden bir yıl sonra, üçüncü büyük ekonomi olacak. iki bin otuz altıda dünyanın en büyük ilk on ekonomisi sırasıyla Çin, A B D, Hindistan, Almanya, Japonya, İngiltere, Fransa, Endonezya, Brezilya ve Rusya olacak. A B D'deki Covid on dokuz sonrası hızlı ekonomik büyümeden yarar sağlayan Kanada on birinci, Güney Kore on ikinci, İtalya on üçüncü, Avustralya on dördüncü, İspanya on beş, Meksika on altı, Suudi Arabistan on yedi, Hollanda on sekiz, Türkiye on dokuzuncu ve Vietnam yirminci sırada yer alacak. iki bin yirmili yıllarda enflasyonla mücadele. Rapora göre, küresel G S Y H, Covid on dokuzun neden olduğu sağlık ve ekonomik kriz kaynaklı toparlanmanın devam etmesiyle yükselecek ancak enflasyonun devam etmesi halinde politika yapıcıların ekonomilerin yeniden resesyona girmesini önlemesi zor olacak. C E B R Başkan Yardımcısı Douglas McWilliams, konuya ilişkin değerlendirmesinde, iki bin yirmiler için önemli olan konu, dünya ekonomilerinin enflasyonla nasıl mücadele edeceğidir ifadesini kullandı. McWilliams, para politikalarında, mütevazı, bir ayarlamanın, geçici olmayan unsurları kontrol altına alacağını umduklarını belirterek, enflasyon kontrol altına alınmadığı takdirde dünya ekonomisinin iki bin yirmi üç veya iki bin yirmi dörtte bir resesyona hazırlanması gerekeceğini iddia etti. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.